Merhaba, Cepte Psikiyatri'ye hoş geldiniz. Yavaş yavaş ilişkileri, hayatın içindeki konuları konuşacağız. Yeni tanımlar yapmak istiyorum. Yeni tanımlar olsun istiyorum. Çünkü toplum değişiyor, yaşlanıyor ve biz hala dedelerimiz, ninelerimiz gibi hissedip anne babalarımız gibi düşünüp 2020'lerde yaşamaya çalışıyoruz. Bu da hiç iyi gitmiyor. Gizemli ses bu sefer sadece gizemli ses olarak değil, kadın bakış açısıyla da sorular soracak. Ben hem bir terapist kimliğiyle, sosyolog kimliğiyle ve bir erkek bakış açısıyla yanıtlar vermeye çalışacağım diye düşünüyorum. Başlayalım.
Merhaba sevgili izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz diyorum öncelikle. Sedat Bey, bir güncelleme yapıyoruz galiba o zaman tanımlarda.
Evet, çünkü toplum ilk kez 50 yaşını geçiyor. 1970'te Türkiye 50 yıl yaşıyordu. Sadece 50 yıl. 15 yaşında evlenip 45 yaşında ölüyorduk. Büyük annelerimizin hepsinin evlilik yaşı 20'nin altı. Doğum yaşı bile 20'nin altıdır çoğunun. Ama günümüzde Türkiye'deki düşük bir doğurma yaşıdır. İlk doğum 26 ortalama. Fransa'da 32 gibi gibi yani ortalama doğum yaşları. Bu yüzden süreçler çok uzamış, değişmiş durumda. Bunları tekrar tanımlamamız lazım bizim.
O zaman hani ergenlikler biraz uzamış, hayata başlangıçlar, iş hayatının sorumluluklarını almalar biraz ötelenmiş gibi mi oluyor?
Elbette. Elbette. Yani <clears throat> eskiden askeri liseden mezun olurdu ve 18 yaşında karakol komutanı olarak başlardı. Ben 22 yaşında mezun oldum ve sağlık ocağında sorumlu hekim olarak başladım. Hemşirelerimiz yoğun bakımda erken okula başladılarsa yani hastayı teslim ediyoruz. Yoğun bakımda hayatını teslim ediyoruz. Ay sonunda maaşını alamazdı. Çünkü yaşı 18 değildi. Babası gelir alırdı imza atıp muhtemetten. Çok erken hayata atılınıyordu ve bu zorunluluktu. Fakat günümüzde hem eğitim süresi uzadığı için hem ömür uzadığı için belki de işler daha fazla uzmanlık gerektirdiği için uzadı bunlar ve tabii ki tanımlar değişiyor, ilişkiler değişiyor. Eskiden işte büyür, işe girer, evlenir, çocuk sahibi olur, emekli olur, küçük bir ev alır. Torun büyütmek için beklerdiniz çocuklarınızın evlenmesini. Bu döngü çok da uzun bir döngü değil zaten, 45-50 yıllık bir döngü. Ama şimdi öyle bir şey yok. Yani mesela benim kuşağım, X kuşağı torun büyütmek sevdasında değil. Bizler karavanla gezmek, kendimize ait neler yapabiliriz'e bakmak. Bakarsanız eskiden hiç görmediğim şeyleri görüyorum ben. Hani emekli asker devreleri gruplar halinde geziyorlar. Bir sürü insan, ileri yaşlı insan trek gruplarında şunda bunda filan geziyor. Hani değişiyor toplum aslında, ihtiyaçları da değişiyor. Tabii ki tanımları da değişmek zorunda.
Şimdi şöyle düşünüyorum da annelerimize baktığımızda 40'lı yaşların üstüne o geldiklerinde onlar hayırlısıyla bir çocukları evlendirsek, ben bir kayınvalide olsam, işte anneanne babaanne olsam gibi hedefleri varken şimdi 40 yaşına gelen kadınlar hayatını Başka yerden keşfetmeye başlıyorlar. Sanki daha istediklerini bilen, daha tutkulu, daha net olabilen kadınlar olduğumuzu görüyorum.
Bir, bizim annelerimizin, anneannelerimizin önünde çok ağır bir cam duvar vardı. Sosyolojide buna cam tavan deniyor. Hani yükselmenize engel olan bir şey var. Maaşlar düşük, fırsatlar yok. Halen öyle Türkiye'de. Türkiye'de ilkokul, ortaokul öğretmenlerin %80'i kadın ama müdürlerin sadece %5'i kadın. Hala bu cam tavan var. Cinsiyetçilik var, erkek egemen bakış açısı var. Ya da bu fırsatlar yoktu, bu olanaklar yoktu. Ben kızım yurt dışında, oraya gittiğimde bunu konuştuğumuz sohbetlerimiz oldu. Baba burada randevulaşma, yani senior yaşlı gruplar için randevulaşma uygulamaları harekete geçmeye başladı dedi. Hani yaşlı Tinder gibi, yaşlı OkCupid gibi. İşte benim torunlarım var, onlarla da görüşmeyi seviyorum. Onlar yani bunu kabul eder misin gibi seçenekleri olan ve tuhaf, çünkü gençlerin düşünemeyeceği ama bizim için ihtiyaç olabilecek şeyler. Belki bu tip yani yeni aletlere, yeni tanımlara, yeni bakış açılarına çok ihtiyacımız var. Bunun da en önemli örneklerinden biri. Mesela Türkiye'de yaşlı eve hapistir. Emekliyseniz. Kaldırımlar ona göre değildir. Minibüsün merdiveni ona göre değildir. Hiçbir şey ona göre değildir. Eğer 50 yaş üzerindeyseniz kadınsan mevlüde ya da güne gideceksin. Erkeksen camiye ya da kahveye gideceksin. Cami kahve, cami kahve, ümre, mezarlık gibi bir plan var. Bu bana uygun bir plan değil. Tahmin ediyorum yaş grubundaki bir sürü insana uygun plan değil. Yeni tanımlar yapmamız gerekiyor.
40'lı yaşlara geldiğimizde akrandan bahsetmenin önemi nedir?
Şimdi herkesin birinci halkasındaki insanlar onun için çok önemli ama çok yanılıyorsunuz. Öncelikle birinci halkadaki Türk toplumunun en önemsediği çocuk size ait bir şey değil. Çocuk gidici, çocuk misafir. Çocuğun sahibi falan değilsiniz. Çok hızlı değişecek ve çok hızlı dönüşecek. Yani çocuğu doğurduğunuz yıl kadar yıl sonra, ki çok hızlı büyüyorlar, kalmayacak ortada. Anne babalarınız seçebildiğiniz insanlar değiller ve siz 40'larında 50'lerindeyken zaten size muhtaç ya da büyük sıkıntılar yaşayan insanlar olacaklar ve 50'den sonra muhtemelen olmayacaklar. Aynı şey kardeşleriniz için de geçerli. Kardeşlerinizi de siz seçemiyorsunuz. Yolları farklı. Şimdi ben mesela 58 yaşındayım. Kardeşimle 15 yıl, 16 yıl bir arada yaşadım. Abim için söyleyeyim. 16 yıl 58 bölünce 42 yıldır, 32 yıldır ayrı yaşıyorum. Oysa 30 küsür yıldır başka insanlarla yaşıyor. Aslında çok değişiyoruz ve dönüşüyoruz. Yani aynı insanlar değiliz. Tabii ki kan bağımız var. Tabii ki hatırımız olacak. Tabii ki vefamız, birbirimizi seveceğiz. Fakat birlikte seyahat edip, birlikte aynı sitede yaşayıp, birlikte var olma umudumuz var mı? Emin değilim. Yani bugün birinci halkanızdaki insanlarla yaşlanma olasılığınız oldukça düşük gibi geliyor. Bu olasılığın en yüksek olduğu Evli çiftlere bakarsanız, Türkiye'de boşanma oranlarımız %50'lerde ve özellikle menopoz sonrası 50 yaş üzerinde insanlar hani çok bir yerde yaşamıyorlar. Yani 40 yaş üstü evlilik ve 50 yaş üstü evliliği ayrı tartışmalıyız. Aslında 20'lerde evlilik, 30'larda evlilik, 40'larda evlilik, 50'lerde evlilik diye program yapalım. Çok önemli bir şey bu. Şimdi 40-50 yaş üzerinde, yani libidoda kalmadığı noktada 50 yaş üzerinde özellikle arkadaş olabilen, hayatı paylaşabilen çiftler bir arada iyi kalabiliyorlar. Geri kalanlar bir tür böyle uzaklaşıyor, bir tür gevşek bir ilişkiye doğru dönüşüyorlar. Aslında 40 yaşından sonra, 50 yaşından sonra akranlarınızla, hobilerinizle ve işinizle yaşlanıyorsunuz. En önemli doyum kaynaklarınız bunlar oluyor. Hobileriniz, işiniz ve akranlarınız. Paylaşabildiğiniz kişiler bunlar oluyorlar. Akranlarla paylaşabilmek, yani sosyal iletişim bu mavi bölge çalışmalarında da gösterilmiş. Dünyanın en uzun yaşayan bölgelerinin çalışıldığı, halen de süren bir proje, Blue Zone Project diye bir şey. Burada beslenme, hareket falan önemli olduğu kadar çok önemli iki özellik var. Dünyanın en uzun yaşayan toplumlarının çok sağlam bir birinci halkaları var. Bunlar eşler değil. Örneğin Okinawa adasında buna Maori toplulukları diyorlar. Bu bizim kültürümüze çok uygun seçilmiş kardeş gibi bir şey. Kan kardeşi gibi, seçilmiş kardeş gibi 3 kişiden işte 13 kişiye falan ulaşabiliyor. Fakat bu küçük, özellikle küçük Maori kardeş, seçilmiş kardeş olan gruplarda o kadar güçlü bir bağ var ki bu seçilmiş kardeşler arasında. Yani birine bir milli piyangodan para çıktığında o 5 kişiye bölünmek zorunda. Yani bu çok önemli. Neden? Şimdi ayağım kırıldı ve dünyanın en iyi sağlık sigortasına sahibim. Dünyanın en iyi cerrahları tarafından en iyi platinler konuldu. Ameliyat edildim. Hastanede postopum çok iyi geçti. Kanamam durdu. Harikayım. Evime çıkarıldım. Kim bana bir bardak su verecek? Evet, param var. Buldum bir bakıcı falan diyeyim. Hani gece kimi olacak yanında? Kimi arayacaksın? Kime derdini anlatacaksın? Azeri ya da Kazak bakıcıya mı? Kime yani? Hasta bakıcıya, fizyoterapiste. Birinci halkanda senin gibi düşünen, seni seven, seni önemseyen, vefa duyan insanlara ihtiyaç duyuyorsun. Çok önemli bir şey bu birinci halkandaki o sosyal destek sistemi. Birinin sana çorba yapması lazım. Ya da sevdiğini kaybettin, gece gidip birine sarılıp ağlayabilmen lazım. Ayşe çok kötü bir şey oldu diyebilmen lazım. Bunun için birinci halka çok önemli. Yine bu uzun yaşayan bölgelerde çok önemli bir özellik. Hepsinde aynı. Hepsinde aynı. Mutlaka ileri yaştaki insanlar çok ciddi bir şekilde sosyal hayatın içindeler. Hepsinin bunlarla ilgili sosyal aktivite var. Düğünlerde, derneklerde, etkinliklerde, orada burada aktifler ve hayatın içindeler yani. Saygınlar. Türkiye'de biz pek öyle, dediğim gibi yaşlılar eve hapis Türkiye'de.
Sabah bir tas yemek, akşam bir tas yemek. Depresyona girmiş adam. Soruyorum en son ne zaman televizyon izledi? Aa, 2 aydır televizyona salona gelmiyor babam filan. En son ne zaman bahçeye indi? Aa, aylardır inmiyor filan. Gibi aslında farkında bile değiliz. Yani ciddi bir izolasyon içinde yaşıyorlar. Huzur evi vesaire çok böyle sanki uzak kavramlar bizlere. 40 yaş üstü buraya gidiyor ama yani 40 yaşında başlıyor bu akranlar. Ama aslında mesela özellikle İzmir'deki huzurevi, Antalya huzurevindeki yaşlılar ailelerine gitmek istemiyorlar. Çünkü konuşabildiği, yani o dönemdeki önemli şey akran ilişkisi. Yani bunu şöyle düşünün, hemen örnekleyeyim. Örneğin şimdiki kuşak Demirel'i bilmez. Hatta benim kuşağım bile Recep Peker'i hatırlamaz, ondan önceki başbakan. Bunun gibi ne bileyim Ayhan Işık'ı bilmez. Filiz Akın'ı bilmez şimdiki kuşak. Benim kuşağım için Adile Naşitler, Filiz Akınlar, Kartal Tibetler falan varken ben geriatrik psikiyatride çalıştım. Ümitköy Huzurevi'ndeydim. Yaşlıları sinemaya götürdüler. 90'ların sonuna doğru. Dedim çok sevgili, çok böyle hayat dolu bir Mehmet amcamız vardı. Dedim beğendin mi Mehmet amca? Oğlum dedi anlamadım dedi, Rambo diye bir adam varmış. Oradan oraya sıçradı sıçradı bir yerlere gitti. Ya bir Ayhan Işık filmi olsa çok iyi olurdu be dedi. Konuşurduk hem biz dedi. Yani aynı dili konuşabilmek istiyorlar. Aynı anıları konuşabilmek istiyorlar. Aynı süreçleri konuşabilmek istiyorlar. Oysa aynı evde bulunan 3 kuşaktan hani benim kuşağım X kuşağı, Y kuşağı ve Z kuşağının bambaşka dertleri var. Yani Z kuşağı, ben bu konuda çok yoğun çalışmama rağmen, uğraşmama rağmen oğlumla aynı paydada buluşmam çok küçük olasılık. Bayağı kendini yenilemen lazım. Hadi ben yeniledim, oğlumu anlayabilir oldum. Yani oğlumun Ayhan Işık çalışmasına ya da <laughs> Rambo'yu öğrenmesine falan gerek yok. Yani bu mümkün de değil. O hatta ona bir yük yani, mümkünse yapmasın. Bu yüzden bir şeyleri paylaşabilen, ortak paydalarda buluşabilen aile bireyleri yanında mutlaka ortak etkinlik yapabildiğimiz, ortak gezi yapabildiğimiz, ortak sohbet edebildiğimiz akrana ihtiyaç var. Birinci halkanızda 2 ila 5 kişi, ikinci halkanızda 15 kişi, maksimum 10-15 kişi. Birinci halkadan kastettiğim tanımı şöyle yapayım. Yani o seçilmiş kardeşi. Ayağın kırıldığında seni bir ay evinde ağırlayıp bakabilecek. Ya da onun ayağı kırıldığında bir ay evinde bakabileceğin kişi işte o birinci halka.
İkinci halkan seyahat edebileceğin ya da sinemaya gidebileceğin. Hepsiyle seyahat etmek, hepsiyle sinemaya gitmek zorunda değilsin. Ama üçüyle çok güzel sinemaya gidiyorsun, beşiyle çok güzel seyahat ediyorsun, altısıyla çok güzel mangal yapıyorsun, ikisiyle çok güzel kitap konuşuyorsun. Yani arayıp ya Ayşe böyle bir şey keşfettim diyebileceğin, ortak heyecanları paylaşabileceğin bir ikinci halkaya ihtiyacın var. Geri kalanı tanıdık. 40'lardan sonra kendinize yatırım yapmaya, sağlıklı olmaya çok ihtiyaç var. Bugün de 8000 adım demek, mutlaka şekeri kesmek demek, saf şeker ve karbonhidratı. Mutlaka belli ilgi alanları ve hobiler demek, zihni ve bedeni açık tutabilmek için. Çok önemli bir cümle var. Hani sana en yakın 5 kişinin ortalamasısın. Sana en yakın 5 kişi sadece günlere gidip çay içip çörek yiyorsa sen de öyle olacaksın. Hepsi alkol alıyorsa sen de öyle olacaksın. Yani bu yüzden bu akran çevresini çok iyi seçmek ve alışkanlıklara kurban olmamak gerektiğini düşünüyorum.
Konu planımızı yaparken bu konuyu özellikle istediniz. Benim aklıma da şöyle bir soru geldi. Bir <clears throat> yalnızlaşma mı gözlemliyorsunuz?
Yaşıyorum. Gözlemleme değil, yaşıyorum. Yani şimdi nasıl 20'lerde dedim ya, yaşım da benim buna uygun. Yani kendi yaşantım da tabii ki benim düşünüş biçimime etkili. Nasıl 20'lerde lise biter bitmez insanlar böyle bir bilyeler gibi saçılıyorlar. Hani biri doktor oluyor, biri bilmem ne oluyor, biri işçi oluyor, biri yurt dışına gidiyor, biri hemen evlenip doğuruyor falan. 40'ların sonundan itibaren bu ülkedeki menopoz yaşı 48. İnsanların yaşlanma hızı değişiyor. Kimi siyasete atılıyor, kimi emekli oluyor, balık tutmaya başlıyor, kimi kalp krizi geçiriyor, ölüyor, kimi inme geçiriyor, sandalyeye mahkum. İnanılmaz bir saçılma oluyor. İnanılmaz. O noktada sizin arkadaşlarınızla olan ilişkileriniz değişmeye başlıyor. Yani çok iyi bir insan, hala çok seviyorsunuz ve artık 40 yıllık dostunuz ama enerjiniz azalmış. Yani ya da onun enerjisi azalmış. Ya da daha muhafazakarlaşmış. Ben gitmeyeceğim, Umre'ye gideceğim. Bu yıl Umre'yi düşünüyorum, dışında bir şey düşünmüyorum diyor mesela. Biz gidiyorduk, dalıyorduk ya filan Ali filan hani. Yok yok, bu ay yapmayacağım öyle şey seyahat ya filan. Gibi bakış açınız, enerjiniz, hayatınız değişiyor. İnsanlar bir sürü sıkıntı yaşıyorlar. Kocaman bir deprem yaşadık. Hatırlatmak için de vurguluyorum. Hani depremden önceki hayatla depremden sonraki hayat, oradaki insanların 40 yaş altının da üstünde aynı olabilir mi yani? Tabii ki değişecektir. Bu yalnızlaşmayı değil, dönüşümü görüyorum. Yani benden önceki kuşağın ürettiği bir şey yok 40 yaş üstü için. Yani ben kına yapacağım diyeyim ya da sünnet yapacağım diyeyim. Toplumdan 50 bin tane tavsiye alırım.
Ama 40 yaşından sonra nasıl yaşanır? 40 yaşından sonra nasıl emekli olunur? Nasıl emeklilikten sonra nasıl hayat kurulur? Eşimi kaybettim ya da ayrıldım, nasıl flört edilir ile ilgili tavsiye isteyeyim. Alabileceğim tek bir cümle var. Hani 40'ından sonra adını teneşir paklar, yaş 70, iş bitmiş. Ama bunlar benim işime yaramıyor. Türkiye'de şu an ortalama ömür 90. Yaş 70, iş bitmiş diyorsun da hani 20 yıl evde uzanıp ölümü mü bekleyeceğim yani? 20 yıl evde mantı mı sıkacağım? Ne yapacağım yani ben? Bu çok önemli ve çok zor bir konu. Ve bu konu çalışılmamış bir konu. Yani Ankara'da bir yaşlı evi hatırlıyorum belediyenin. Onun dışında Türkiye'de yaşlılarla ilgili ayaktan bir hizmet neredeyse hiç hatırlamıyorum. Keşke işte yaşadığım şehir Balıkesir'de olsa. Dikkat edin, turistik alanlarda mesela kruz turlarının yarısından çoğu müşterisi yaşlılardır. Çift bastonlu yürüyen 90 yaşında Amerikalılar, Fransızlar görüyorum. Üç ayaklı çift bastonlu yürüyen. O otobüs turlarının önemli bir kısmı yaşlılardır. Yani senior turizmi diye, yaşlı turizmi diye bir turizm var artık. Yine bakış açılarımızın çok saçma olduğunu görüyorum. Hani aslında gerçekten sırf evlilik ve ilişkiler değil, 50 yaşından sonra yaşam, 50 yaşında, 60 yaşından sonra yaşam diye küçülmüyoruz. Sadeleşmiyoruz. O minimalizm, hayatın anlamı, değer katmak anlamında hani herkesin aslında babasından gördüğü bir hayal var. Kıyıda triplex bahçeli bir ev, ne bileyim hani torunları bilmem nelerin geldiği, ara ara buluştukları bir yaşam için. Böyle bir şey yok, olmayacak da yani. Böyle bir şey yok ve olsa da enerjin yetmeyecek. Triplex evi büyümek zorunda değilsin. Tam tersine 2+1'e küçülmek zorundasın.
Hayattan kopmamak, işlevselliği devam ettirmek, sosyalleşmek, belki de yeni bir şeyler öğrenmek için de akrana, yani bu yaşlarda daha da fazla ihtiyaç var.
Kesinlikle, ama akranlara ihtiyaç duyabilmek için senin örneğin eve harcadığın enerjinin azalması lazım. Abuk sabuk masraflarının azalması lazım. Yani adam İstanbul'dan emekli olmuş. Nereye yerleşti? İşte depresyonda görüyorsunuz. Neredesiniz? İşte Altınoluk'tayım. Nereden geldiniz? İstanbul'dan. Orta düzey banka yöneticisiydim falan. Niye geldiniz? Kıyıda sahile yerleşmek istedik. Tüm sosyal çevrenizi geride bırakmışsınız. Ya öyle oldu filan. Burası kışın çok tenha, yazın da fazla kalabalık. Ya çok doğru söylüyorsunuz. Bahçede ne bir şey ekiyor musunuz? Yok, hiç tarım deneyimim yoktu. Çimle bile baş edemiyorum. Triplex dediniz değil mi? Yani 3. kata en son ne zaman çıktınız? Hocam ana 6 ay olmuş filan. Merdivene çıkamıyorum. Ulan niye triplex aldın o zaman? O kadar hani ayak sesini koşturan bir tarzımız var ki bizim. Bu çok rahatsız edici. Tarzımızın değişmesi lazım bizim. Hiç gezdiniz mi? Yok hocam, bankayla gittiğimiz birkaç yer var. Ya Altınoluk'tasın, karşıda Midilli'ye hiç geçmedin mi?
Doğru ya, niye geçmedik ki filan. Bak, çok önemli o görgü ve bakış açısı.
Bu yaşlarda hani evli çiftlerden biraz bahsettik sanki. Yani bekar olmanın da ilişkilere ve akrana ihtiyaç boyutu farklı sanki.
Kesinlikle ama ilginç bir şekilde ben o yaştaki bekarlığın daha şanslı hareket ettiğini görüyorum enerjileri varsa. Nedeni şu, zaten geleneksel bir yapımız var. Evlilik gelenekselliğinin altını iki kere çiziyor, üstünde fosforluyor. Daha zor hareket ediyorlar. Mesela adam görüyorum cıvıl cıvıl. Gezmek istiyor, enerjisi var, tarlaya gidiyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Fakat eşi enerjisi daha az, kaygılı, biraz da anksiyöz. Ben gezmek istemiyorum falan diyor mesela. Kadın görüyorum hani düğünde göbek atıyor, gezmek istiyor, eğlenmek istiyor falan ama erkeğin enerjisi çok bitmiş. Ya ben yoruldum işte, madenden emekli, bir yerden emekli. Belki sağlık sorunları da var. Çünkü aynı hızla yaşlanmıyoruz 40'tan sonra. Bunu atlıyor insanlar. 3 A, B, C diye üçgen üzerinden yaşlanıyor. Şu an yaşlılıkla ilgili sorunu çözmeye başladık ama bazı insanlar 40'ların sonunda çok hızlı ölüyorlar. Ve çok hızlı hastalık geliştiriyorlar. Bazı insanlar da 50'lerin sonunda 60'a doğru. Ve bir kısımda aslında genetik olarak en şanslı da bundan uzun yaşıyorlar. Fakat burada uzun yaşamak değil de sağlıklı, işlevsel yaşamak önemli. Herkes aynı işlevsellikte değil. Herhangi bir huzur evinde ya da herhangi bir yaşlıların olduğu bir birimde görebilirsiniz. İnsanların sosyalleşme ihtiyacı mesela çok dramatik gelir bana. Ben aynı zamanda askerde emeklisiyim. Gitmiyorum hiç ordu evlerine şuna buna ama görev gereği gittiğim ordu evlerinde bana çok böyle hüzün verici gelirdi. Yani bir sürü emekli asker arkadaşımız, abimiz, hani sırf kendini komutanım densin, yalnız kalmayalım, evde yalnız olmayalım diye ordu evlerinden çıkmaz yani. Bu Allah'tan hani o devre mevre mantığıyla bir klan doğal olarak oluşuyor onlarda. Ama gerçekten herkesin bir klana, nefes alabildiği bir habitata, bir ortama çok ihtiyacı var. Balıkesir'de mesela bir yaşlı görüyorum. 40 yaş, 50 yaş hele aktifse, hele aktifse. Diyorlar ki hocam diyabeti dalgalanıyor. Acaba köydeki işler ağır mı geliyor? Şehre, aman diyorum sakın şehre getirmeyin. Hocam soğuk ama olsun. Kova yakmak bir iş, bir hareket, spor hazırlamak, onu boşaltmak, bahçesi, tavuğu, kedisi, köpeği bağlandığı nesneler bunlar. Komşusuna gidiyor, Ayşe bir kahve yaptım gelsene diyor. Sosyal çevresi ve habitatı var. Bozma bunu yani.
Yapabildiğin ölçüde bozma. Bir sürü hile ürettik. O köyden bakıcı buluyoruz, akraba oluyor, diyoruz ki bir kap yemek fazla yap götürsene filan. Hani IP kamera aldırıyoruz, bilmem nereden ona taktırıyoruz filan. Böyle bir sürü hileler geliştiriyoruz. Ama bu hileler yok mesela. Psikiyatri ve geriatri kitaplarında yok bunlar. Ya bunu geliştirmeniz, bunun üzerine kafa yormanız gerekiyor.
Aidiyet duygusu da giriyor sanki.
Tabii ki o toplumun içinde, o köyde büyümüş, o köyü kokluyor. Yani onu oradan çıkarmanız ve bir hani Balıkesir'de bir şey var bize. Burada rezidansta hani 1+1'e koymanızın ya da bir dupleks evde üst kattaki bir odaya atmanızın bir anlamı yok yani. Alt kattaki gürültü onun umurunda değil. O kültür onun umurunda değil. Duvardaki plaza televizyondaki işte kısmetse olur, Kurtlar Vadisi dizileri onun umurunda değil. Umurunda değil yani.
Bu videonun sonuna gelirken ben sizden tavsiye isteyeceğim. 40 yaş ve üzeri izleyicilerimiz vardır. Önerilerinizi şöyle bir toparlayabilir miyiz?
Bir 40 yaş üzerinde mutlaka kendilerine yatırım yapmalılar. Mutlaka. Yani buradaki en önemli değer sağlık. Bunun için de hemen şekeri kesin ve günde 6-8 bin adım atmaya başlayın. İnanılmaz önemli. Buradaki en önemli negatif faktörlerden bir tanesi sigara. Acilen bırakın. Acilen psikiyatrik göğüs şu bu bilmem ne yardım alın ve bırakın. Acilen. Yani çok fark ettiriyor. Yani cinsel yaşamdan hareket etmeye her alanda inanılmaz önemli olduğunu düşünüyorum. Varsa ölçüyü aşan bağımlılıklar. Bunlar önemliler. Bunun dışında tüm yatırımlarınızı lütfen küçülmek, enerjinizi korumak. Yani lütfen 5+1 ev, bilmem ne villa, deniz kıyısında villa için 1 trilyon fazla harcamak önemli değil bunlar yani. Benim kendi 65 yaş hedefim 2+1 ve bir karavana sığmak. Çok basit, çok minimalist düşünmeye çalışıyorum. Ve giderek de bu anlamda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Düz ayak. Düz ayak, triplex falan değil yani. Öyle bir eviniz olacaksa lütfen yatak odanız alt katta olsun. <laughs> Çıkamıyorsun. Ayağın burkuluyor, çıkamıyorsun yani. Çok büyük sıkıntı yaşıyoruz bunlardan. Mutlaka bir zihinsel aktivite, bu TV izlemek değil. Mutlaka belli gün okumak, belli bir derneğe girmek, mutlaka fiziksel aktivite içeren bir hobi. Bisiklet, hafif bir yürüyüş, o bu, yüzme bilmem ne gibi. Ve mutlaka bunları paylaşabileceğiniz bir habitat, bir ortam. Yani emekli olduğunuz ortamda, burası İzmir olur, İstanbul olur, Yozgat olur. Böyle bir çevreniz varsa bırakmayın. Onlarla birlikte çalışmaya çalışın. Hani diyor ki mesela ailem Karamanlı benim. Orada arkadaşın, kuzenin, şunun bunun yoksa 30 yıldır orada değildin arkadaşım. Gitme oraya yani. Git bir bak yani. Çok önemli bir tavsiye. Emekli olduğunuzda ne yapacağınızı bilmiyorsanız emekli olmayın.
Çok yani bir insan emekli olduğu yıl, doğduğu yıldan sonra en çok ölüm riski olan yıldır. Hayattan emekli olmayın. Meslekten emekli olmakla hayattan emekli olmak bu ülkede aynı anlaşılıyor.
Akran ilişkileri ve sosyal ağın öneminde bir sorumuz eksik kaldı. Onunla tamamlayalım dedik. Peki bu yaşlarda yeni arkadaşlıklar edinebilmemizin en iyi yolları neler olabilir?
Bir tanesi sizin gibi enerjik ve sizinle aynı frekansları paylaşabilen, aynı etkinlikleri paylaşabilen insanların arkadaşları, yani arkadaşlarımın arkadaşları bir kanal. İkinci kanalda hobi kanalı. Her hobi bir disiplin ve bir yaşam biçimi içeriyor. Bu yüzden herhangi bir hobi yapan kişi belli bir disipline, belli bir enerjiye, kararlılığa sahiptir. Hobi çerçevesinde ve bu çerçevede arkadaş bulabiliyorsunuz. Onun dışında bulduğunuz hiç kimse sizi tatmin edeceğini düşünmüyorum. Sizin için tatmin edici olacağını düşünmüyorum. Yoksa başka türlü arkadaş bulamıyoruz diye düşünüyorum. Bu yol üzerinden gitmek lazım. İlişkiler üzerinde bu programlarımız devam edecek. Çünkü bu talep edilen bir şey. Eğer beğendiyseniz, paylaşırsanız, abone olursanız son derece seviniriz. Katkınız için tekrar teşekkür ederiz.